Herkese merhaba izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Shark Bite oynuyoruz. Yeni bölümü. Gelin bakalım. Aa, oyun bana hediye olarak diş verdi. Oyunun seslerini kısalım. Tamam, bu iyi. Aa, bu galiba köpek balığı. Neyse, ben hemen bekleyip geliyorum. E, he, evet arkadaşlar. Köpek balığı yenildi. Arkadaşlar bazıları sorabilir. Neden e, hep Rob- Roblox çekmeyeceğim? Bazı oyunlar çekeceğim. Yani e, e, heh, tam şimdi geliyor. Oo, benim olmayan dört şansım varmış. Oo, ne diyorlar bilmiyorum. Oo, az kaldı bana geliyordu. Bana gelmesin ya. Ee, hızlı gemiye benziyor. Davet ederim herkesi. Şöyle. Davet ettiler. Hadi ya. Ördek için. Yes be, bir kişi. <coughs> Hala hastayım arkadaşlar ya. Bu hastalık. Köpek balığı serbest. <gasps> Köpek balığı acıktı, bizi ham yapacak. Neyse. Git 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 git. Neler oluyor? Köpek balığı orada, oraya gitmeyeceğim. Neyse gidelim. Köpek balığından mı korkacağız? Türkler korkmaz, Çinliler korkar. Çünkü Çinlileri sevmiyorum. Aha. Bir şeyler duyuyorum. <coughs> Buraya çarparsam. Uy, ne güzelmiş. <coughs> Eğer ım, hastaysam, öksürüyorsam özür dilerim. İyileşmeye çalışıyorum. Kanka. Bu oyuna Robux harcayacağım. Çok güzel oyun. Aha. Burada. En son burada gözüktü. Nerede olabilir? Ben hemen köpek balığını bulup geliyorum. İstikamet köpek balığı orada. Allah, şunu düzgün sür. Hadi, çok kötü vuruyorum. Arkamızdaydı. Vur.
Hayır. Nerede? Hadi be. Reloading yapamadım. Hadi. Bir diş aldım. Ölmeyeceğim. Oyun kolay gibi. Adaya gitmem. Aa. Aa. Var ya, sen köpek balığına. Nasıl köpek balığı oyun? Eskiden yukarı çıkıyordu. Şimdi nasıl çıkıyoruz? Ne oluyor ya? Böyle mi? Aa. Ne oluyor ya? Nasıl çıkacağız? Evet, köpek balığı yakalandı. Oo, baya güzel diş kazandım. Üçüncü olmuş. Neyse, gelin gemi alalım. Unicorn. <coughs> Unicorn değil. <coughs> Ne alabiliriz? Yok, bunları. Aa, bu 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 bu. Uçak uçak uçak. İnşallah ben seçilirim. Hadi be. Ben seçilseydim keşke. Oh yeah. Evet, süre başlasın. Herkese geçmiş olsun diyenler. Biraz teşekkür ederim. Aa, şu tipine bak. Neyse. Silah. Oo, çok pahalımış silahlar. Köpek balığı orada. Hiçbir şey göremiyorum. Köpek balığı göremiyorum ama ateş ediyorum. Ya nerede bu ya? Nerede? Hadi gel köpek balığı. Hadi gel. Aha, köpek balığı geldi. <coughs> Nerede köpek balığı? Göremiyorum seni köpek balığı.
Hii. Çabuk çabuk çık çık. Çık çık. İyi vurdum ama. Ah be, yanlış yere nişan aldım. Nerede? Güvenli değil burası. Benim hemen oraya çıkmam lazım. Hata yaptım. Hatalı şeyler yapıyorum. Çık! Oyun çok kasıyor. Oyun gaf. Allah! Git oraya. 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 Allah! Şöyle düz dur. Bike. Vay be. Nasıl hayatta kaldım? Reloading yapayım. Ohio. Aa, blok gitti. Üste çık, üste, üste. Nerede? Nerede ki? Nerede bu? Arkadaşlar tam kal. Buraya. Hadi. Ay, git git git. O neydi? Evet. Kendimi tehlikeye atacağım. Aa! Öldürdü beni. Ama iyiydim ama. Ne oluyor ya? Ne oldu? Süre mi bitti? Ne oldu? Ne oldu ki? Allah Allah. Saçma. Ben mi bekleyip geliyorum arkadaşlar? Aa, köpek balığı yenilmiş. Gene üçüncü oldum. Yani. Evet arkadaşlar, son bir tur oynamak istiyorum. Hadi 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 hadi. Hadi son bir tur. Son bir tur oynayacağız.
Infection. Yo, uçak uçak uçak. Helikopter. Ya kim seçilecek ki? Sonunda ben seçilmedim. Ya insan. Ya keşke ben se- Aa! Çok kişi bana ya- evet dedi. Hadi başlayacak. Yes be, iki kişi. Serbest bırakıldı. Allah, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Köpek balığı nerede? Arkadaşlar, kız oyuna çıktı. O zaman biz de parti yapabiliriz. I say disco, you say oralarda kaç. Şimdi parti yapabiliriz. I say disco, you say party. Disco, disco, party, party. Oralarda ne var? Allah, öl öleceğiz şimdi. Oradaki gemiye gidin. I say disco, you say party. Disco, disco. Dan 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 dan. So. Selamun aleyküm. Benim gemim daha hızlı, tamam mı? Oo, yapabiliyor muyum? Ben de e, köpek balığına gitmeyeceğim. Ben burada ben burada bir şey yapacağım. <coughs> Allah, köpek balığı burada. Gel köpek balığı. Ben senden daha proyum. Gel. Gel. Bir dakika, kaç kişi öldürdü? Ben buradan git. Buradan giderim. Burada değil. Köpek balığı sesi mi gel? Aa, orada. Şuna. Selam.
Hadi be. Öldük. Neyse videoyu bitirelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Aa, ben de mi köpek balığıyım? Aa. Neyse. Neyse like atmayı, abone olmayı unutmayın.